Erzurum Ağrı Doğu Beyazıt yolu İran'dan başlayıp Trabzon limanına kadar ulaşan İran transit yolunun önemli bir parçası. Yaklaşık 300 kilometre yolun tamamı duble yol.
Yolda duble yol adeta otobanda gibi hissettiriyor kendini. Bu yolun böyle olmasının bir nedeni de uluslararası taşımacılığa hizmet etmesi. Yolda çok fazla yabancı plaka tır gördük. İthalat ihracata hizmet eden tırlar bunlar. Çok rahat, çok güzel gidilen bir yol bu yol. Doğanın da tadını çıkara çıkara. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesindeyiz. Türkiye'nin en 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 doğusundayız. Güneş ilk burada doğuyor. Karşınızda da İshak Paşa Sarayı sanat eseri. Osmanlı'nın sivil mimarisinin en güzel örneği karşınızda. Doğu Beyazıt'ta böyle bir hakim tepede ve daha içine girmedik ama çok etkileyici. Birlikte ziyaret edelim mi?
İshak Paşa Sarayı'nın yapımına 1685 yılında Çolak Abdi Paşa tarafından başlanmış ve yaklaşık 100 yıl sonra aynı soydan gelen Küçük İshak Paşa tarafından tamamlanmış. Osmanlı döneminde yapılmış olmasına rağmen motif ve süslemeleriyle daha çok Selçuklu eserlerini andıran saray hem yakın coğrafyadaki mimari yöntemlerin hem de barok mimarisinin özelliklerini de barındırıyor. İki avlu ve bu avluları çevreleyen yapılardan oluşan saray muhteşem taç kapıları ile adeta büyülüyor. 350 yıllık sarayın her bir köşesi başka bir hikaye barındırıyor.
Her odada şömine var. Bu şöminenin üstünde borularla çıkış direkt gitmiyor gökyüzüne. Buradaki ısı duvarların içinden geçen boşluklardan geçerek bütün sarayı ısıtıyor. Ama burada çok oda var, sadece bu değil. Bitti mi? Bitmedi. İs odaları var. O duman hemen dışarı salınmıyor sonrasında. İs odasına gidiyor. İs odasında o kurumlar damıtılarak mürekkep yapılıyor. Yani geri dönüşümün kralı te o zamandan varmış. Buradan da gözükmüyor. Buradan hiç gözükmüyor. Buradan da gözükmüyor. Allah Allah, efsaneye bak. Bu efsane doğru galiba. Söylentiye göre şöyle. İshak Paşa'nın kızı Ağrı Dağı'ndaki bir çobana aşık oluyor. Sonra da bu sarayı yaptırıyor. Yaptırırken bu duruma o kadar çok kızıyor ki 3 ülkeden gözüken Ağrı Dağı aynı topraklar içinde bulunan İshak Paşa Sarayı'nın hiçbir camından gözükmüyor. Ağrı Dağı. Şurada istediğiniz camdan bakın ama göremezsiniz. Erzurum'dan yola çıktık. Doğu Beyazıt'a geldik. Sonrasında da Van'a doğru devam ediyoruz. Van Gölü'nü gördük. Van Gölü'nü gördük de Van Gölü mü? Van Denizi mi? Tabii ki de göl, bir bağlantısı yok ama Van Denizi bana göre, ama renkleriyle, büyüklüğüyle görür görmez çok seviyorsunuz. Van'a geldik. Anlı şanlı Van'a geldik. Hoş geldik. Siz de hoş geldiniz haliyle. Bugün Van'ı gezeceğiz. Van başlıyor. Hazırsanız. Haydi. Nedenini bilmiyorum. Çok mutluyum. Çünkü suyun üstünde geçirilen vakit ömürden sayılmazmış derler. O yüzden de her denize açıldığımda bir başka huzur buluyorum, bir başka mutluluk buluyorum. Sanki kendimi evimde gibi hissediyorum.
Van Gölü üzerinde 4 ada bulunuyor. Bizim de Van gezimiz bu adalardan biri olan Akdamar Adası ile başlıyor. Ada 10. yüzyılda kurulan Vaspurakan Krallığı'na başkentlik yapmış. Üzerindeki kilise de o dönemde inşa edilmiş. 16. yüzyıla kadar sivil yaşamın sürdüğü ada ardından dini bir merkez işlevi görmüş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da terk edilmiş.
Akdamar Kilisesi. Bu adada daha önce bir saray var. Bu sarayın kilisesi. Yani o döneme ait figürler hala duvarlarda kendi renkleriyle barınıyor. Burada birçok şey resmedilmiş duvarlara. Kala kala bunlar kalmış ama bunları görmek bile etkileyici. Dışarıya taşarcasına figürler var. Neredeyse elini altına sokup alabilecekmişsin gibi. Domuz var, tavşan var, at var, köpek var. Her bir santimetresinde başka bir mana taşıyor adeta.
Günümüzdeki Van şehri 1. Dünya Savaşı'ndan sonra Erek Dağı eteklerine kurulmuş. Eski Van şehri ise tarihi Van Kalesi'nin güneyinde yer alıyor. Şehir 1. Dünya Savaşı'ndaki Ermeni isyanları ve Rus işgali nedeniyle büyük ölçüde yıkılmış. Günümüzde ise eski Van'ı yeniden inşa edecek bir proje yürütülüyor.
Eski Van'dayız. Kaya Çelebi Camii ayakta ve Hüsrev Paşa Camii ayakta. 1566 yılında Mimar Sinan yapısı bir cami burası. İçinde bulunduğumuz yer eski kent. Yani kalenin etrafına bir kent düşünün ama zamanla yıkılmış. Fakat şimdi ise yeni bir projeyle Eski Van tekrardan ayaklanıyor. Yakın zamanda Eski Van tekrardan eski güzelliğine kavuşacak diye düşünüyoruz. Ama önce camiye giriyoruz.